Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla birlikte cezalı kutu oyunu videosu çekiyoruz. Evet, önümde de görmüş olduğunuz bu, bu penguin kutu oyununu oynayacağız ve kaybeden tuzlu su, su içecek. Evet, oyunun amacı şöyle.
İlk önce tuzlu suyu yapalım.
Pe penguenleri köprüye dizmeye çalışıyoruz. Penguenleri düşürmeden oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Fakat bir sıkıntı var. İşimiz daha zorlaşacak. Çünkü penguenleri koydukça böyle kayıyor. Aşağı doğru gidiyor böyle. Ama, ama bir tane daha koyduğumuzda geri geliyor. O yüzden işimiz birazcık zor olacak. Evet, hazırsınız.
Tuzlu su hazırlayalım mı?
Hazırlayalım, hazırlayalım.
Tamam.
Hazırlayalım. Hadi.
Çok tuzlu mu, az tuzlu
Az tuzlu.
mu? Yeter. Bunu bak.
Açamıyorum, yardım etsene.
Bir saniye.
<laughs> Çay mı lan?
Bir hazırlıklarımızı yapalım.
Ne yapıyorsun ya? Çay mı?
Önce başka türlü tuz nasıl eriyecek? Evet.
Köprümüzü diziyoruz şöyle.
Hı hı.
Köprümüz şemsiyeye benzer aynı şemsiye.
Evet. Evet.
Sen böyle dönüyor.
Evet.
Ama koydukça böyle eğiliyor. Ben bunu böyle vursam sam yıkılacak.
Şimdi. <laughs> Hmm.
Neyse.
Yarısı sana, yarısı bana.
Evet. Doğru bir ayrım yap, yaptı sevgili babam.
<laughs> Evet. Ben centilmenim. O yüzden sen başla bakalım.
Evet. Şimdi ben başlıyorum.
Evet. Evet.
<laughs> Kolay yerden başladım.
Bence de. Ben de en zor yerden başlayayım. Seni yap. Aa dur. Olmadı.
Zor koyma yeridir o zaten.
Tamam. Evet. Zor koyma yerinden başlayalım. Çünkü senin dengeni bozmam gerekiyor. Evet.
Ama koydukça şey yükseliyor. Bak, dikkatli olman lazım.
Tamam.
İşimiz zorlaşır.
Ben öyle bir plan yaptım.
<laughs> Dikkatli ol, ezerim seni. Ama çok iyi o ya. <laughs> Ne oldu? Daha baş.
İki, üçte affetmem. Üçü de koyamazsam pengueni düştü sayarım.
Ömer başka bir yere koy.
Aa, hayır. Aa, aa, baba inanılmaz hileci ya.
Tamam tamam.
Ya, ya dur ilk öyle ya.
Dur dur dur. Dur.
Evet, videomuza devam ediyoruz. Yani ya nasıl bir şey?
İlk seferinde, ilk seferinde ben yener gibi oldum, sen saymadın.
Sen iki oyna.
Ya bu ne ya? Üç. Benim en kolay yöntemimden başlıyoruz.
Birinci turu saydık mı?
Saymadık Allah.
Tamam.
İlk de yenildim.
Tamam. Sana başka bir tuzak kuracağım.
<laughs>
İstediğin kadar gül. Benim tuzaklarım bitmez.
Ya öyle yapıyor ya.
Hile değil.
<laughs>
Başka türlü nasıl yeneceğim? Yenmek için oynuyorum.
Al sana en, en bizi izleyen yere koydum.
Tamam. Hadi bakalım. Bu oyunu yenemez. İşte.
Dur dur. <laughs> Bu ne ya? Git ya.
Al sana tuzlu su. <laughs>
Kalanı da değilsin.
Ee,
Ay bit, bitmesin. Devam ediyoruz. Bir hata oldu da. Bir.
ya, ya tamam, bir kaza oldu.
Daha ilk dakikasındayız ya. İlk dakikasındayız. Babacım dur, o kadar fazla abartma dur.
Tamam.
Dün gibi ya.
Evet ya. Evet, her tarafı temizliyoruz. Temiz temiz oynuyoruz. Çünkü biz temiz.
<laughs>
<laughs> Evet. Ben diyorum.
Evet. Benim en kolay yöntem.
Hadi sana bir şans vereyim. Denge yapayım hadi.
Uyduruyor şu anda.
Hadi denge yapayım hadi.
Uyduruyor. Uyduruyor şu anda.
Tamam. Hadi sana bir şans verdim hadi.
Kolay yöntem nasıl uyduruyor?
Oğlum benim burcum, benim hayatım denge. Sen benim bu oyunda gelse yenemez. Aa, sana tuzak kurdum. Evet.
Vay
Tamam hadi sana sana, sana denge daha yapayım hadi. Evet.
ya böyle dostluk gibi ya. Dur
Doğru maçı değil. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum.
ya. Dur ya, dostluk maçı çeviriyorsun orada.
Ömer.
Neyse devam.
Cezalı bu cezalı. Su burada hala.
<laughs> Tamam dur. Hayır ya.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ya video çeken, video çeken abi kanalın sahibi de benim. Sen açtın da benim yani.
Ben, ben misafir.
Misafir oyuncu Allah aşkına ailemizi <laughs>
Ee, tabii videolara misafir oyun. Ben misafir.
Aynen öyle iyi.
Evet, bunu sarıyoruz. Bir daha.
Beni taklit etme ya.
Tamam.
Bak.
Hayır, az daha diyordum.
Düşeceksin çünkü ta en tepeye.
Ya hadi. Ya hadi. Ben uca uca koyayım da onun dengesini bozayım kendi dengemi. Tamam. Az bir şey içerim ama çok iç.
Su içiyorsun aynen.
Çünkü sen de az bir şey iç. Aa, ben bunu az... Ben bunu az içmiştim ya. Çok dibine gelmiş, dibini içtim. Tamam.
Dibine koymuşsun zaten, sonradan kısalım diye uydurdun ya.
Tebrik ediyorum. Evet. Tamam. Teşekkür ederim oyun için. Videon, videonu bitirebilirsin. Ben çıkıyorum.
<laughs> Yüzünü göstermeyen adam.
Hadi.
Evet. Videondan geldik. Bir tık eğlenceli bir video oldu. Aldım. Evet. Videoda bir tık eksiklikler oldu ama <laughs> Allah'ın düzelteceğiz. Bu orada bu şekilde yeni, yeni ben, ben böyle yenildim. <laughs> Evet. Evet. Ama babam öyle bir yenildi ki. Evet. Evet. Videomdan sonra gel geldik. Eğlenceli bir video. Yeni bir, bir videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye.